Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün sizleri hayatlarını hayallerinin peşinde koşarken kendilerini seven herkesi mahvedenlerin hikayesiyle buluşturacağım. Kitabımızın adı Kazanan Yalnızdır. Yazan Paulo Coelho, Türkçesi Celal Üster. Bu yüzyılın bilge yazarlarındandır Paulo Coelho. Esasen ciddi bir Hristiyan olmasına karşın Doğu'nun ve diğer dinlerin de etkileri üzerine kafa yorar ve anlattığı hikaye ne olursa olsun biraz da içsel hesaplaşmalara çağrı ile hikayelerini tamamlar. Bu yüzden onu çağın bilge yazarlarından diye nitelememiz çok da rahatsızlık vermeyecektir. Kazanan Yalnızdır romanı bir bakıma süper sınıfa ait olmayan biri için farkındalık yaratan bir kitap olmayabilir. Çünkü anlattığı hayat Cannes Film Festivali çerçevesinde üst sınıf nitelemesine girmiş ya da girmeyi planlayan ve bunun için büyük fedakarlıklar yapan insanların hikayesi. Kazanan Yalnızdır da Paulo Coelho on bir dakika ve Zahir kitaplarında öne çıkan temalara geri dönüyor. Yaşadığımız dünyada lükse ve her ne pahasına olursa olsun başarılı olmaya olan bağımlılığımızın insan olarak yaşama arzumuza, yüreğimizin sesine kulak verme tutkumuza verdiği zararı sade bir anlatımla önümüze seriyor. Yazar son on yıllardır şöhret, maddi imkanlar ve bunlardan doğan güce ayrıcalık tanıyarak hayatı şekillendirmeye çalışmamızın işlerin arka planında olup bitenler ve kaybedilenler konusunda bizi bilgilendirmeyen bir ahlak ile karşı karşıya olduğumuzu hatırlatıyor. Bu başlıkların bizi ciddi bir şekilde belli bir hayat anlayışının içerisine sürüklediğini, içine düştüğümüz tuzağın ne olduğunu anladığımızda ise her şeyin çok geç olduğunu ve bu romanında da bunun hikayesini anlattığını ifade ediyoruz. Yazar sinema ve moda dünyasına bir yol bulup girebilenlerin bu tuzak içerisindeki en önemli adres olan Cannes Film Festivali'nin içerisinde yaşadıklarını ve çırpınışlarını okuyucu ile buluşturuyor. Kendilerini ayrıcalıklı olarak niteleyen ve toplumda da buna karşılık bulan ve herkesin ilgi ve ulaşmaya çalıştığı bir hayatın içerisinde yaşayanların hayata bakışlarını görüyoruz romanda. Kaybedecekleri para, güç ve unvanları tehlikededir. Birçok insan gibi onlar da ödeyecekleri bedelin ne olduğunu hesaplamadan korumak istedikleri konum için her şeylerini feda etmeye hazırdırlar.
Elbette Cannes'da sadece sahip oldukları şeyleri kaybetmek istemeyenlerin var olduğunu düşünmek doğru olmaz. Bir de bütün bunlara sahip olabilmek için her şeylerini feda etmeye hazır olanlar vardır. Karşılaştıkları zorluklar karşısında çaresizliklerinin yanılttığı ve şöhret çukuruna düşen insanlar. Şöhretin afeti insanların bazılarını yukarı doğru düşürürken bazılarını ise aşağı doğru düşürür ve kazananlar kadar çabalayanlar da kaybeder. İstedikleri unvan ve şöhreti elde etmiş ve bunun için yalnızlaşmış insanların hikayeleri geride kalanlar için bir nevi içinden çıkılamaz bir teselli kaynağı olabilecekken bir anda katil bir ruha dönüşebiliyor. Kazananların yalnız kaldığı bir dünyada bu yalnızlaşmanın neredeyse herkese sirayet etmesinin acılı hikayesi ve yine ciddi bir hesaplaşma. Roman, sevdiği kadının kendisini terk etmesi üzerine takıntılarını kendisine yaşam yolu olarak benimseyen bir katilin Cannes Film Festivali'nin şöhret sahipleri arasında yayılan korku ve paniğinin yansımaları okuyucuyu derinden sarsacak nitelikte. Kaybetme korkusu, eğer kaybedecek çok fazla şeyiniz varsa insanı daha da yoruyor. Bir diğer işareti ise Cannes Film Festivali'nin kimliği ve işleyişiyle ilgili. Bir film festivali olarak sonunda kazanan film kimsenin hatırlamadığı bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ama katılanlar, moda, giysiler ve kimin kiminle ne kadar vakit geçirdiği gibi başlıkların ilgi gördüğünü öğreniyoruz. Gerçek hayattan ciddi bir hikayeyle buluşuyoruz. Bugünlük bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.